Arkadaşlar ben Öykü. Birinci adım Pelin, söylemeyi unuttum. Burada Bikutu Mutluluk bana arkadaşım hediye etti bunu. Şuraya da bir tatlı bir afiş yazmış. Hmm, bir kutu, bir kutu mutluluk şeyi açacağım bugün. Ha. Mutlu olmak için neden bekleme, sen mutlu ol, nedenlerin sana nasıl geldiğini göreceksin. İyi ki varsın canım Pelinikom yazmış. Evet, kutu, bir tane daha kutu çıkıyor içinden. Şu şekilde. Bunu açalım. Bir saniye. Şu şekilde bir kahve altlığı çıkıyor. Sonra bir tane kart. Mutlu olmak için harika bir gün. Burada da böyle post-it yine. Burada bir tane çanta çıkıyor. Hmm. Şey dark bir kutu mutluluk, böyle bir şeyler. Çok güzel bir çanta bence. Bu kutusu onun. Burada da bir tane kitap çıkıyor ve bu sonuncuydu. üç yüz altmış beş mutlu yeni gün yazıyor. Bir tane kitap çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.